Ye.
Değil mi?
Ye, ye.
Yaşıyor.
Hı. Ben yemeyeceğim kızım.
Değil mi?
Ben yemiyorum.
Değil mi?
Yemeyeceğim ben.
Değil mi?
Sen ye. Ben yemeyeceğim. Ben yemeyeceğim. Yemiyorum ben. Yemeyeceğim. Kızım yemeyeceğim ben, yemeyeceğim. Değil mi? Ben yemeyeceğim.
Değil mi?
Yemiyorum. Yemiyorum kızım ben. Sen ye, sen ye. Sen yesene, ben yemiyorum. Ben yemeyeceğim. Sen ye, sen ye, ye, ye. Yesene. Tamam hadi beraber yiyelim gel. Tamam ağlama, gel beraber yiyelim. Mis gibi mis. Hadi yiyelim.
Hı?
Mis gibi mis. Çok güzel. Ben yemiyorum.
Değil mi?
Yemiyorum ben.
Değil mi?
Yemiyorum.
Değil mi?
Sen ye, ben yemiyorum.
Değil mi?
Yiyeyim mi?
Başım. Yemeyeceğim.
Mis gibi mis. Ben yemiyorum.
Değil mi?
Yemiyorum ben. Yemiyorum ben.
Ayağımı.
Yemiyorum.
Ayağımı.
Bunun adı ne?
Ayağımı.
Adı ne bunun? Sarelle.
Ayağımı. Ayağımı.
Tamam yiyeceğim ben. Tamam yiyeceğim. Tamam yiyeceğim. Mis gibi mis.
Biz.
Mis.
Yeme.